işte hem e, vatandaşımız hem de bu ülkede hizmet veriyor olmamızın şansı olduğunu düşünüyorum kendi adıma. E, hem işte genç popülasyonumuz hem gerçekten yenilikleri seven bir konjektürel yapımız var. Bu yüzden bu tarz yenilikleri vesaire kabul çok rahatlıkla şey ediyoruz, benimsiyoruz bunları. E, ama tabii burada şeyler yani e, kripto paraya yatırım yapan kullanıcıların çoğunda e, işte kısa vadeli gelir elde etme veya işte şey kısa vadeli bir elde etme umuduyla geliyor. Tabii bunlar güzel ümitler. Evet ve karşılıkta buldu mu şimdiye kadar? Tabii ki buldu. Yani yatırım yapanlar, doğru yatırımı doğru zamanda yapanlar ciddi e, şeyler karşılığını aldılar. Yani başka herhangi bir yatırım materyalinde olmayacak şekilde karşılığını aldılar. Ama tabii bu kadar e, tahmin edersiniz. E, bir işte kazançına kadar Kazanç ihtimali ne kadar büyükse riski de o kadar büyüktür. Kesinlikle, kesinlikle. Bu yüzden büyük kaybedenler de oldu. Bizim platformumuza bakacak olursak biz aslında...